Gelişen teknolojiyle birlikte her geçen gün dijital dönüşüm kavramını daha fazla duymaya başladık. Peki bugün sıfırdan bir işletme kurduğunuzu ya da mevcut işletmenizde işlerinizi büyüttüğünüzü düşünelim. Teknolojiyi işinizi kolaylaştırmak, gelirlerinizi arttırmak ya da maliyetlerinizi azaltmak için ne kadar etkili kullanıyorsunuz? Dijital dönüşüm için belirlediğiniz bir yol haritanız veya şirket stratejiniz var mı? Dijital dönüşümle işinizde yeni modeller yaratmaya hazır mısınız? Şimdi söylediklerimizi biraz geri alalım. Günlük hayatımızda karşılaştığımız bir müşteri, iş ortağı ya da masa başında buluştuğumuz bir dost. Yani herkesin bu konuda bir fikri olduğunu biliyoruz. Bu video serisiyle işinizi nasıl dijitale taşıyacağınızdan ve hatta işinizi nasıl dijitalden yönetebileceğinize kadar dijital dönüşüm sürecini inceleyeceğiz. Erişimden bulut teknolojilerine, güvenlikten reklam çözümlerine, iş uygulamalarından robotik otomasyonlara kadar bu dönüşüm sürecinde adım adım ilerleyeceğiz. Ama öncelikle sizi Ahmet abiyle tanıştıralım. Ahmet abinin meslek babadan geliyor. Yeni atölyesi ise onun emeği. İşletmenin ilk teknoloji yatırımı bir telefon ve bir sim kart. Onlar da müşterileri istedikleri zaman firmasına ulaşabilsin diye babası zamanında alınmış. Müşterilerin sayısı artınca ihtiyaçlar da değişiyor tabii. İletişim için sadece telefon yetmiyor artık. Hemen iş için bir e-posta hizmeti alıyorlar. Tedarikçileriyle ve müşterileriyle telefonun yanı sıra e-postayla da haberleşmeye başlıyorlar. Bugün artık her sosyal medya platformunda da hesapları var. E-postalar geliyor gidiyor güzel ama diğer yandan da yeni koleksiyon için bir sürü dosya alışverişleri oluyor. Bazen dosyalar e-postaya sığmıyor. Sığdığı zamansa dosyayı indirmek kolay ancak üzerinde biraz çalışıp karşı tarafa göndermek yine çok zaman alıyor. Bunlar önemli değil, biz işimizi yapalım, müşterimizi memnun edelim yeter diyorlar. Problemlerin çok da üstünde durmuyorlar. Bu küçük gibi görünen problemler bir köşede büyümeye devam ediyor. Emeklerinin karşılığını alıyorlar. Müşterilerin sayısı artıyor, yeni talepler geliyor. İlk showroom'u açmaya karar veriyorlar. Mağaza ile merkez arasında iletişimi kurmak gerekiyor. Dosyaların hacmi büyüdükçe mağazadan merkeze dosyalar internet üzerinden gönderilemiyor. İnternet bağlantısındaki problemi çözmesi için hemen İşTurkcell müşteri temsilcilerine ulaşıyorlar. Dijital dönüşümün içine büyük bir adım atmalarının zamanı geldiğini o gün fark ediyorlar. Çünkü öğreniyorlar ki aslında internet dedikleri teknoloji şeritli bir yol gibi çalışıyor. Bazısı tek şeritli, bazısı tek gidiş, çift geliş. İşini sürdürürken verimliliğin artması, zamandan tasarruf etmek şart.
Kurumsal internet kullanmaya karar vererek dijital dönüşümle yarınlara hazır olmak için ilk adımı atmış oluyorlar. Güçlü, simetrik internet altyapısı başarılı bir dönüşümün olmazsa olmaz ilk adımıdır. Türkiye'nin çevresini neredeyse 5 kez dolaşabilecek uzunluğa sahip Turkcell fiber altyapısı üzerinden işiniz için 5 megabitten 1000 megabit'e kadar, hatta ihtiyacınıza göre daha yüksek hızlarda erişim ayrıcalığını sınırlama olmadan yaşayabilirsiniz. Ne de olsa iş teknolojide, teknoloji Turkcell'de.
İşTurkcell, İşTurkcell.